Evet arkadaşlar, limit sürekli konusuna devam ediyoruz. Limit sürekli konusunda şu anda ne yapacağız? Sonsuza yakınsama, uç noktalarda limit noktasına değineceğiz. Sonsuza yakınsama ne demek? Şimdi arkadaşlar limit değeri artı eksi sonsuza gidebilir. Yani e, x değerini biz bir yere götürürken fonksiyonun değeri de sonsuz olabilir veya eksi sonsuz olabilir. Esasında buna yakınsamadan çok ıraksama diyoruz biz. Örneğin bakın, grafik üzerinden olayı detaylandırmaya çalışalım. Bu fonksiyon arkadaşlar bir bölü x fonksiyonun grafiğidir. Bunu bilmemiz lazım. Bazı özel fonksiyonları kesinlikle bilmemiz lazım. Bunlara sinüs, kosinüs, bir bölü x, iki üzeri x, ln x, e üzeri x, e üzeri eksi x gibi fonksiyonların grafiklerini bilmemiz gerekiyor. Yeri geldiği zaman bunları göstereceğim. Şimdi ne demiş bize? Limit demiş, x demiş sıfıra sağdan yaklaşırken. Bakın sıfır burası. Sağdan yaklaşıyoruz bakın. Şöyle sağdan doğru yaklaşıyoruz. Fonksiyon grafiğinin üzerinden. Nereye doğru gidiyor arkadaşlar? Ok. Bakın sonsuza doğru gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Artı sonsuza. Yani diğer bir deyişle şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın. Mesela şuradan bir aldınız diyelim. Görüntüsü bu. bir bölü iki aldınız diyelim. Görüntüsü bu. Aynı şekilde bir bölü dört aldınız diyelim. Görüntüsü bu. Aynı şekilde buradan başka bir değer aldınız diyelim. Görüntüsü bu. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Buradaki fonksiyonun görüntü değerleri nereye doğru gidiyor? Artı sonsuza doğru gidiyor. İğrenç bir artı sonsuz yaptım. Düzgün yapalım. Artı sonsuza doğru ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. Peki sıfıra soldan yaklaşırken görüntü nereye gidecek acaba? Ona da bir bakalım. Bakın sıfır değerine soldan doğru geliyorum. Şöyle geliyoruz. Bakın nereye doğru gidiyor arkadaşlar? Aşağıya doğru gidiyor. Yani eksi sonsuza doğru ne yapıyor? Görüntümüz gidiyor. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eksi sonsuza ıraksama ya da artı sonsuza ıraksama diyoruz. Evet. Şimdi bunu cebirsel olarak göstermek istiyorum size. Yani az önce grafik üzerinde gösterdik. Bir de cebirsel olarak bu olay nasıl oluyor bunu bir anlamaya çalışalım. Şimdi yine aynı şekilde sıfıra yaklaşalım arkadaşlar. Sıfıra hatta nasıl yaklaşalım? Önce sağdan yaklaşalım, sonra soldan yaklaşalım. Şimdi öncelikle sıfır artı demek sıfıra sağdan yaklaşmak demekti. Bunun anlamı neydi arkadaşlar? sıfır artı h demekti. H neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Sıfırdan büyük çok küçük sayı. Mesela x yerine h yerine daha doğrusu sıfıra sağdan yaklaşma dedik. Diğer bir de işte bu neydi arkadaşlar? H demekti. H'a ne diyelim? bir bölü on diyelim. bir bölü on yazdığım zaman arkadaşlar burada fonksiyonda görüntüsüne yazsam bir bölü bir bölü on. Ne olacak? Ters çevirirsem on oldu bakın.
bir bölü on üzeri üç yazdım diyelim. Yazdık fonksiyonda görüntüde. bir bölü bir bölü on üzeri üç. Ne olur arkadaşlar? on üzeri üç oldu. Bakın bir bölü on üzeri altı yazarsam ne olacak görüntüde? bir bölü bir bölü on üzeri altı ters çevirdiğinizde on üzeri altı olacak. Bakın dikkat ediyorsunuz. bir bölü on üzeri bin yazdığım zaman bir anda bine fırladım. Bakın burada bir bölü on üzeri bir bölü bir bölü on üzeri altı on üzeri bin yazdığımızda ne olacak? on üzeri on üzeri bin olmuş olacak. Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz dikkat ederseniz ben burada sıfıra sağdan doğru gelirken bakın değerlerimiz bizim gittikçe ne yapıyor? Payda büyüdükçe sıfıra yaklaşıyor. Sıfıra yaklaştıkça görüntümüz nereye yaklaşıyor? Bakın önce ondu. Sonra onun kübü oldu. on üzeri altı oldu. on üzeri bin oldu. Ne yapıyor arkadaşlar? Gittikçe sonsuza doğru yaklaşıyor. Yani ben burada inat ettim diyelim. Siz dediniz ki hocam yaklaşmaz. bir bölü on üzeri bir trilyon verdim. Ters çevirdim. Ne oldu arkadaşlar? on üzeri bir trilyon oldu. Daha da küçük bir değer verdim. Ne olacak arkadaşlar? bir bölü x olduğu için daha da büyüyecek. Yani sıfıra biz sağdan yaklaşırken görüntümüz ne yapacak? Sonsuza yaklaşacak. Peki hocam sonsuza sağdan soldan var mıdır? Hayır arkadaşlar. Sonsuz bir sayı değildir. Sonsuz bir kavramdır. Yani kavramdan kastettiğim şey şu. Yani çok büyük sayıları simgeler. Tabii bu kelime de yanlış oldu esasında kalkülüs açısından bakacak olursak. Sonsuz arkadaşlar bir kavramdır. Tek bir sonsuz da yoktur. Bunu da söyleyelim. Tek bir sonsuz da yoktur. Bunu daha sonraki derslerimizde göreceğiz. Yani hocam nasıl oluyor tek bir sonsuz? Arkadaşlar sonsuzluk bir kavram. Sadece bunu bilin. Çok büyük sayılar ve kavram olarak bileceğiz şu anda. Daha sonra detaylı bir şekilde onları da ifade edeceğim size. Peki hocam sıfıra biz soldan yaklaşsak ne olur? Soldan yaklaşalım. Nasıl yaklaşacağız arkadaşlar? Eksi bir bölü on verdik diyelim. Sıfıra soldan yaklaşmak demek sıfır eksi h demek hatırlarsanız. Yani eksi h anlamına geliyor. <coughs> Eksi bir bölü on verdim. bir bölü eksi bir bölü on ne olacak? Eksi on olacak. Eksi bir bölü on üzeri yirmi verdim. Ne olacak arkadaşlar? Eksi on üzeri yirmi olacak. Bakın bir bölü bir bölü on üzeri yirmi eksi on üzeri yirmi olacak. Eksi bir bölü on üzeri bin diyelim. Ne olacak arkadaşlar? Eksi on üzeri bin olacak. Dikkat ediyor musunuz? Bakın ben burada sıfıra soldan doğru yaklaşırken görüntüm nereye doğru gidiyor? Bakın arkadaşlar dikkat edin. Eksi on, eksi on üzeri yirmi, eksi on üzeri bin. Yani eksi sonsuza doğru ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşıyor. Dolayısıyla sıfıra soldan yaklaştığımızda bir bölü x fonksiyonu nereye yaklaşıyormuş? Eksi sonsuza yaklaşıyormuş diyoruz. Bakın burada bir olayımız var.
Şuna dikkat ediyoruz. Bak bu olay gerçekten çok çok önemli arkadaşlar. Buna ünlem mi koyarsınız artık kalp mi koyarsınız bilemiyorum. Gerçekten çok önemli. Şimdi sıfırda demiş limit nedir demiş bize. Şimdi arkadaşlar kritik noktamız sıfır, kritik nokta. O zaman ben ne yapmam lazım? Sağdan ve soldan yaklaşmam lazım. Bakın sıfır noktasına sağdan yaklaşıyoruz. Yani grafik nereye doğru yaklaşıyor arkadaşlar? Bakın artı sonsuza yaklaşıyor. Yani sıfıra sağdan giderken fonksiyonun görüntüsü artı sonsuza gidiyor. Peki sıfıra soldan yaklaşırken görüntü nereye gidiyor? Bakın soldan doğru geliyorum. Nereye gidiyor arkadaşlar? Artı sonsuza gidiyor. Yani sağdan ve soldan ikisi de artı sonsuza gidiyor mu? Gidiyor. O zaman ne yazacağım buraya? Artı sonsuz yazacağım. Ama arkadaşlar bir fonksiyonun limitinin artı sonsuz veya eksi sonsuz çıkması demek limit var demek değildir. Limitin var olması için limit değerinin reel sayı olması gerekir. Ama şıklarda genelde ne yazacaktır arkadaşlar? Artı sonsuz veya eksi sonsuz yazıyorsa onu işaretleyeceksiniz. Ama limit yoktur ifadesi varsa limit yoktur ifadesi işaretlenir. Bakın tekrar ediyorum. Bir fonksiyonun x değeri bir sayıya yaklaşırken reel sayıya sonucunun artı sonsuz buradaki gibi eksi sonsuz çıkması demek limit var olduğu anlamına gelmez. Limitin varlığı ancak limitin reel sayı olmasıyla mümkündür diyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik sonsuzluktan çıktık şimdi uç noktalarda limit. Yani uç noktalarda limitten kastettiğimiz ne arkadaşlar? Sadece mesela soldan veya sadece sağdan limit varsa o noktada limit var mı yok mu? Evet arkadaşlar, o noktada limit var diyoruz. Çünkü e, kalkulus yani lisans kaynaklarına bu noktada limitin var olduğu söyleniyor. Ve biz de bunun limitin var olduğunu ve ispatı yapılıyor. Tabii biz ispat olayına girmiyoruz. Limitin var olduğunu söylüyoruz. Ama bugüne kadar merak etmeyin, Ö S Y M bununla ilgili soru sormamıştır. Ö S Y M zaten hiçbir zaman böyle muallakta kalan yerlerle ilgili hiçbir zaman soru sormaz. Ama biz bunu bu şekilde bileceğiz. Örnek verelim. bire sağdan yaklaşsak. Bakın bire bir burada sağdan yaklaşıyorum bakın. Ne oldu arkadaşlar? Limiti iki olmuş oldu. Fonksiyon limiti iki. Sağdan yaklaştım. Peki fonksiyonun limiti nedir derse soldan yaklaşabiliyor musunuz? Hayır. Fonksiyon grafiği yok bu tarafta, tanımlı değil. Dolayısıyla ne diyeceğim arkadaşlar? Sağdan limit değeri fonksiyonun limit değerine eşittir diyeceğim. B iki diyeceğim. üçe soldan yaklaşmış. üçe soldan doğru geliyorum bakın arkadaşlar. Limit değerine dört. Sağdan gelebilir miyim? Yok. Bakın tanımlı değil bu tarafta. üç ve üçten büyük değerlerde tanımlı değil. Ama ne diyeceğiz arkadaşlar? Soldan limit değeri dört olduğu için fonksiyonun limiti nedir diyeceğiz? dörttür diyeceğiz. Evet.
Şimdi görüntü sonsuza yaklaşabiliyordu. Peki x değerlerini biz sonsuza götürürsek ne olacak? Şimdi bakın ne yaptık? X değerlerini bir reel sayıya götürürken x'ler bir reel sayıya giderken görüntü nereye gidiyordu arkadaşlar? Artı eksi sonsuza gidiyordu. Peki x değeri artı eksi sonsuza giderse görüntü nereye gidecek acaba? Bakın burası çok önemli. Neden önemli arkadaşlar? Bak bak baştan söylüyorum bak. Burası gerçekten çok önemli arkadaşlar. Şu olay ileride anlatacağım. Asimtotta önemli bir olay bu olay. Onun için burası çok önemli. Bakalım. X'i eksi sonsuza gönderirsem. X eksi sonsuza gidecek. Bakın dikkat edin. X değerleri eksi sonsuza giderken görüntü nereye gidiyor? X'in eksi sonsuza gitmesi demek X'e değerler vereceğiz. Mesela eksi bir verdiniz burada. Eksi iki verdiniz. Görüntü nerede? Bakın burası. Eksi üç verdiniz burada. Eksi dört bakın bu böyle gidiyor. Nereye doğru gidiyor arkadaşlar bakın. Görüntü nereye doğru gidiyor? Biz buradan yaklaştığımız zaman şöyle diyelim. Biz buraya böyle giderken eksi sonsuza doğru giderken görüntümüz nereye gidiyor arkadaşlar? ikiye doğru gidiyor. Bakın dikkat edin. Şöyle eksi sonsuza doğru gidiyorum ben. Görüntü nereye gidiyor arkadaşlar? ikiye doğru gidiyor. Demek ki o zaman bunun limiti neymiş arkadaşlar? ikiymiş diyoruz. iki. Hemen yazalım. iki artı. Sıfır noktası limit demiş. Sıfır noktası limitimiz ne arkadaşlar? Bakın sıfır burası. Sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak nedir? birdir. Bu toplam ne yapar? üç yapar. Peki ek bir soru daha sorayım ben size arkadaşlar. Hemen şuradan bir kağıt alalım. Ek bir soru soralım. Bu grafiğe göre limit az önce eksi sonsuza gitmiştik. Peki x'i ben artı sonsuza gönderirsem fonksiyonun görüntüsü nereye gider? Hemen kontrol ediyoruz bakın. Artı sonsuza doğru gidiyorum bakın. Gidiyorum gidiyorum. Nereye doğru gidiyor arkadaşlar bakın bu. Şu grafik şöyle olacak esasında. Nereye doğru gidiyor? ikiye doğru gidiyor. Hatta nereden gidiyor ikiye arkadaşlar? Aşağıdan yukarı doğru. Yani ikiye soldan yaklaşıyor. Az önce ne demiştim? Limit x eksi sonsuza giderken fonksiyonumuz nereye gidiyordu arkadaşlar? Eksi sonsuza giderken ikiye yaklaşıyordu. Ama nereden yaklaşıyor? Bakın yukarıdan doğru yaklaşıyor. Yani sağdan doğru yaklaşıyor. Bunlara da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Tabii biz soruda cevap olarak ne yazacağız? Buna iki yazacağız. Buna da ne yazacağız arkadaşlar? iki yazacağız. Ama dışında bileşke fonksiyonu olursa o zaman işte onu görmezsek sıkıntı. Devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar bu da bitmiş. Ödüllü sorumuz. Evet ödüllü sorumuzu ne yapıyoruz? Bakın ödüllü sorular arkadaşlar. Şunu söyle, açık yürekli söylüyorum. Ödüllü sorular sınavda gelebilecek olan soru tipleri olacaktır karşınıza. Zor, ters köşeli, yani zorluktan çok ters köşe ve farklı soru tipleri olacaktır. Bunu dikkatli e, takip edelim. Ve bu soruları ne yapıyoruz? Çözümlerini yapıp yorum kısmına atıyoruz arkadaşlar. Ve bir önceki videomuzu ve bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmuyoruz. Kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Facebook'a, Instagram'a abone oluyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ve bu konularla ilgili, matematikle ilgili, akademiyle alakalı ne varsa arkadaşlar w w w nokta tonguç akademi nokta com'da bulabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.